Ne yapacaklar? Bunlara mı bak?
Abimle beraber biz bu şey yapalım dedik işte. Bu işi yapalım. Kahve insanlara hem servis yapalım hem yani damak zevklerini değiştirelim. Deprem zamanında abimi kaybettik. Abimi kaybedince bu beni daha da hırslandırdı. Çünkü bunu abim istiyordu. Depremden sonra buraya yerleştik. Kura sonucu buraya geldik. Burada satış yapmaya başladık. Çünkü hem üretimhanemiz yıkılmıştı hem de hizmet verecek yerler şu an yoktu yani. Hedeflerim yani burayla sabit kalmayacağız. Nasıl burası elden kahve satışıysa biz aynı zamanda kafe tarzı yerler de açmayı düşünüyoruz Ferruh Efendi olarak ve sadece İskenderun'da hizmet vermemeyi düşünüyoruz. İskenderun kahvesini aslında dünyaya yaymayı düşünüyoruz. Tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya, tüm insanlara güzel bir kahveyi servis etmek. Ferruh Efendi kahveyi tüm insanlara ulaştırarak abimin hayallerini gerçekleştirmek. Şu arkadaki şeyler.